Evet, bugün pazar günü bir sınav günündeyiz. Bilgesu arkadaşımız paralel park için hazırlığını yaptı. Komisyon görevlimizle direksiyon hocası, yani ben izliyorum. Şu an için çok güzel bir duruş sergiledi. Kaldırım kenarındaki dubamızı arka kapımızın koluyla eşit hizaya alıyor. Daha sonra sağ taraftaki beyaz başlıklı dubamızı aynamızın ortasına getirip aracı tamamen durdurdu. Çok güzel bir şekilde. Şimdi son bir hamlemiz olan direksiyonu tam sola doğru çeviriyor. Yavaş yavaş geri geri geliyor. Geri geri gelirken sağ dikiz aynasından kaldırımın önünde bulunan çizgiye bakıyor. Kaldırımı paralel bir şekilde dümdüz olarak gördükten sonra aracı tamamen durdurup bir buçuk tur sağa doğru çevirip vitesini boşa alıp parkım bitti diyor. Harika. Evet, parkımız başarılı.